on beş Ekim Pazar günü koşulacak Uluslararası Konya Yarı Maratonu için hazırlıklar tamamlandı. Şu ana kadar yirmi altı ülkeden iki bin yedi yüz profesyonel koşucudan başvuru alındı. Halk koşusunda ise bu rakam sekiz bin civarında.
yirmi bir K ve on K olmak üzere iki tane profesyonel koşumuz var ve bir de halk koşumuz var. Şu anda profesyonel koşulara yirmi altı ülkeden iki bin yedi yüz katılımcı kayıt yaptırdı. Halk koşusuna ise sekiz bin kayıt aldık. Bugün de kaydımız devam ediyor ve kayıt sayısını on bin hedefimiz var açıkçası. Herkesin katılımlarını bekliyoruz.
Başvuru sonrası koşuculara Spor Konya tarafından kit dağıtımı yapıldı.
İki tane kitimiz var. Bir tanesinde e, profesyonel koşucular için verdiğimiz kitimiz var. İçerisinde havlu, şapka, tişört, telefon tutacağı ve mataramız var. E, diğer halk koşusu kitinde ise şapka, tişört ve anı madalyası mevcut. Profesyonel koşucuların madalyalarını e, seremoni alanında teslim edeceğiz.
Koşuya başlamadan önce dikkat edilmesi gerekenleri de Spor Konya sorumlusu Emre Tumay şöyle sıraladı.
Daha önce zaten birkaç tane bilgilendirme videosu çekmiştik. Yine uyarılarımız aslında onlara benzer olacak. Yarın sabah çok fazla su tüketmemeleri gerektiğini, yeni aldıkları ayakkabılarla koşuya gelmemeleri gerektiğini ve antrenmanlarda nasıl bir tempo belirledilerse aynı tempoda koşuya başlamalarını ve o koşuya o şekilde devam etmelerini rica ediyoruz. Umarım otuz yıl sonra da Konya Yarım Maratonu'nun otuzuncusunun düzenlendiğini görmek istiyoruz ve bu inşallah alışkanlık haline gelir.
I love you Konya!